Dış siyasetimizde de her zaman ifade etmeye çalışıyorum. Türkiye Cumhuriyeti coğrafyası üzerinde hesabı ve gözü olmayan kim var? Onları arayıp bulmamız lazım. Bu Orta Doğu'dadır, bu Kafkaslar'dadır, bu Balkanlar'dadır, bu Uzak Doğu'dadır, bu Türk dünyasındadır. Hah, bunları arayıp bulacağız. Şimdi benim şahsen dış dünya olarak, yani hariciye politikası olarak endişe ettiğim ve de kabul edemediğim bir husus var. Adamın gözü benim ailemde, benim evimde. Ben kalkıyorum, evime onu davet ediyorum. Bunun adına resmen ne denir? O neyse, bizim yaptığımız yanlışlar da buna benziyor. Yani biz şimdi şunu yapmalıyız. Efendim, kim bize dost, kim bize düşman? Kim bize dost gözüyle bakıyor, kim düşman gözüyle. Bunu derken filan filanla ticaret yapmayalım demiyorum. Ama biz ne diyoruz? Adam bizi yemeye çalışıyor, yok etmeye çalışıyor. İlla da sen, ben senin kuyruğun, ayakkabın olayım diyoruz. Bu, bu zillettir. Bu millete gelmez. Ha, tekrar ediyorum. E, dünyada bizim işbirliği yapacağımız çok ciddi güçler var. Uzak Doğu'da var, Yakın Doğu'da var, Orta Doğu'da var, Balkanlar'da var, Kafkaslar'da var. Ama hiçbiri benim vatanımda, benim milletimde gözü olmayacak olan insanlar, milletler ve devletler olması lazımdır diyorum. Ve bizi takip eden kardeşlerimize de saygılar, sevgiler, hürmetler arz ediyorum.